telaffuz etmeyelim yani. Bazı sapkın zümreler var işte. Bu cihetten İbn Arabi Hazretlerini okuyarak bu hakikatlerden birazcık nemalanıp hem nefislerinin istek ve arzuları doğrultusunda bir hayat sürüyorlar. Bu nefislerin istek ve arzularının doğrultusunda sür, hayatlarını sürerken de kendilerini şöyle temize çıkarıyorlar. He, diyorlar ki ben fenafillah'a erdim. Ben fenafillah'a erdim. Yokluğumu anladım, idrak ettim. Yokum. Dedik ya hani Allah'ın ilmindeki ilmini suretleriz. E ben yoksam yapan o, eden o, yaptıran o. Ben diye bir şey yok. Fenafillah. Temiz, bitti. E dolayısıyla şu senin ben diye gördüğün, şu Ahmet diye gördüğün zevatın şurada işlemiş olduğu kusurlar, günahlar, sen Ahmet diye işledi diye görüyorsun. Halbuki hak burada cereyan ediyor diyorlar. Ne güzel temize çıkarıyorlar kendilerini.
Maalesef.
O hakikat mertebesinden o idraki yaşamadığı halde hakikatten birkaç kelimeyle temize çıkarıveriyorlar. Şeytan, şeytan, yani şeytan artık onları nasıl kandırıyorsa, nasıl vesvese veriyorsa veya nasıl onlara mürşitlik ediyorsa
İşin öyle geliyor yani.
nefis, nefis o, o şekil istiyor, arzuluyor. Buna da bir kılıf buluyor işte. Ya Allah'ın takdiri bu. Kaderi buymuş. Allah böyle yazmış. Bir iş, olay cereyan edip olduktan sonra evet Allah'ın takdiri buymuş, kader buymuş denilir. Yine buradan yine döneceğiz gene işin başına, hani ayan-ı sabitiye dönmek zorundayız. Hani dedik ya ilim maluma tabidir diyor. Bu bir düsturdur hakikat mevzuunda. Yani ilim, Allah'ın ilmi maluma tabidir. Malum olan yani mevcudat yokluktan varlığa çıkacağı zaman dedik talep eder. Biz talep ettik yani istidadımızı Allahu Teala'dan. Konunun anlaşılması adına, bu farklı sorulara cevap vermek adına Ehlullah bu olayı böyle tabir etmiş. Biz talep ettik. Allah neyi talep ettiysek onu yarattı, verdi. La tayyun makamına çıkarsak, oradan bakarsak zaten biz diye bir mevzuat yok. Talep eden o, veren o. Oradan bakarsak zaten işin hakikati. Talep edecek bir birim dahi yok yani. Çünkü ondan gayrısı yok. Burayı iyi idrak etmek lazım. Ama la tayin makamından bakıp da yaşarken de o baktığımız cihetten yaşayamayız. Olmaz, öyle bir şey yok. Yaşarken şehadet aleminde şeriatın hükümleri bizi bağlar. Bağlamak zorunda. Emrine uymak zorundayız. Çünkü Allahu Teala hesap sorarken emrinden soruyor. İradesinden sormuyor. Hesap günü kuluna ben sana gönderdiğim şeriatla şunları şunları emrettim. Bunların hangisine uydun hangisine uymadın? Gel kulum hesabını ver diyor yani. Sorgusu emirden bak, iradeden değil.
İşte bunların hepsi en baştan beri anlattığını birleştirdiğinde bir denklem gibi. Tamamen bir denklem. Yani ortada bir şey var ya da bir denklem mi dersin adına, labirent mi dersin bir şey de Yani hepsini veriyor. Buna göre bak diyor. Buna göre yaşa, buna göre bak, buna göre artık yolunu çiz.
Bak diyor. Heh. Bakışında o kemalatı oluştur.
Evet. İşiniz o aslında.
O bakıştaki kemalatla da beni tanı.
Hı hı.
Yani istidadı olandan bunu istiyor Allahu Teala.
İstenilen o yani.
Yoksa herkesten bu hakikat cihetiyle beni tanı demiyor Allahu Teala. Çünkü herkesin istidadı farklı. Yaratılıştaki maksatlar, gayeler farklı, mizaçlar farklı, fıtratlar farklı. Diyor ki sende mevcutsa bu istidat, verildiyse istidatın nispetinde beni tanı. Zaten istidatın ötesine geçemezsin. Mümkün değil yani. Sana ne verildiyse verileni açığa çıkarabilirsin. Rabbi hassın cihetiyle sana ne verildiyse senin açığa çıkaracağın da odur zaten. Ötesi yok. Dolayısıyla kimin kabı ne kadarsa o kadar alır. Bardak bardaklığı kadar alır. Sürahi sürahiliği kadar, küp küplüğü kadar alır yani. Kapların ebatları neyse o kadar alacak. Onun dışında bir şey alması mümkün değil. Bu hakikat mevzu, mev, mevzularından da. O zaman işte Allah'ın bizden istediği bu hakikatleri bizim istidadımız doğrultusunda, ilmimiz doğrultusunda değerlendirmek ve onu tanımak. Yani yaratmış olduğum kullarım beni bilsin, tanısın. Benim şu alemdeki kemalatımı seyreylesin istiyor. İşte bu derecelenden bahsettik ya, alemde derecelenme vardır ki kemalatın ne olduğu açığa çıksın. Yoksa alemde herkese aynı istidatta halk etseydi Allahu Teala, kemalatın ne olduğu açığa çıkmazdı. Kötü olmasaydı iyinin kıymeti olmazdı dedik işte. Kötü de olacak ki kıyas yapılarak iyinin güzelliği ortaya çıkacak. Ee, iyiliğin üstünlüğü, iyideki fazilet, fazilet, iyilikteki e, bu üstünlük, bu kıymet açığa çıksın kıyas neticesi. İşte kişi de aslında hayatımızı yaşarken bu kemalat derecesinde düşük olanlara bakmamız hasebiyle onu kınamak adına değil, o kemalattaki eksik ve noksan, nakıs olanları görüp kendimize onun üzerinde bir kemalat vermesi hasebiyle Allahu Teala'ya hamd etmemiz gerekiyor. Şükretmemiz gerekiyor. Ya Rabbi, bana onun üzerinde, fevkinde bir kemalatla seni idrak etme kapasitesi bahşettiğin için sana hamdolsun dememiz gerekiyor işte. İstediği de bu zaten yani. Bu durumda işte gene o senin sorduğun soruya geliyoruz. Hamdi yapan kim? Kendi kendini kendinden kendine hamd etmekte. Hakikatte. Bizim dilimizden Allah kendini hamd etmekte aslında. Biz Resulullah Efendimiz'e buradan öteki konuya atlayalım. Gene şimdi birbirine bağlantıları var. Resulullah Efendimiz ne diyor? Makamı Mahmud.
Allahu Teala o e, vaat ettiği makamı Mahmud'a Resulullah Efendimiz nasıl yerleşiyor? Biz her ezan okunuşunda ezan duası yapıyoruz. Makamı Mahmud'u Allahu Teala'dan Resulullah Efendimiz'e vermesi için niyazda bulunuyoruz. Bak, müminlerin duasıyla makamı Mahmud'a ulaşması için bir dua var bak. Ve bu dua neticesinde Allah bunu sebep kılarak Resulullah Efendimiz'e makamı Mahmud'u tahsis ediyor. Düşünsene, her ezanın okunuşunda milyonlarca müminin ezan duası yapması neticesinde veyahut da Resulullah Efendimiz'i zikretmekle milyonlarca insanın gerek namazında gerek namazı dışında salavat getirmesiyle, salat ve selam getirmesiyle onun makamını yüceltmiş oluyoruz Resulullah Efendimiz. İlintili yani. Resulullah Efendimizin makamının yücelmesi bizim vesilemizle, bizim o salavatı getirmekle ya da o ezan duasını okumakla mertebe almamız da onun vesilesiyle. Hep birbiriyle ilintili. Biz onu yüceltirken o bizi yüceltiyor. Biz ona salavat getirmemiz neticesinde makamını yükseltirken salavat getirmemiz hasebiyle o da öbür tarafta bize şefaat ediyor. Bak, birbirleriyle hep bağı, bağı var. İşte Allah'ın hamdi de Allahu Teala aslında kendi kendini hamd etmekte. Nasıl hamd etmekte? Kulunun diliyle hamd etmekte. Her namaza duruşumuzda Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken hamd ettiğimiz zaman Allah kendini hamd etmekte hakikati itibariyle kulunun diliyle hamd etmekte.